Hey! Yüksek teknoloji kurtarışı.
Sonunda Skortoa'yı görebiliriz.
Ne? Burası çok kötü. Görmeye değecek hiçbir şey yok.
Üstünün hali ne böyle?
Her yer yapış yapıştı.
Aa, bir şey bizi yavaşlatıyor.
Olamaz.
Korkmayın çocuklar, bu makine bunun için yapıldı zaten. Bakalım sis buna dayanacak mı? Ah, galiba ben dayanamadım. Çocuklar, kurtulmak için elinizden geleni yapın.
Ha, doğru, bu şey enerjiyi cazip buluyor.
Hala şarj olmadı. Motora doğru gidiyor.
Belki buharlaştırmak için ışığı kullanabiliriz.
Ultra parlak spot ışığını açacağım. Ah, bu makine neyi yapamaz ki? Biraz düşündüm de muhtemelen güneş ışığını kullanacağız. Gözleri çok fena kamaşacaktır.
Evet, o güneş gözlüklerini alırken biz de kaçabiliriz büyük baba.
Öyle olacağını sanmam ben.
O zaman B planı. Şuna bir bakalım.
Işık gösterisiyle baş et de görelim.
Umarım işe yarar. Helikopteri kaybetmek istemiyorum.
Huhu! Nihayet sisten kurtulduk.
<laughs> Aferin.
Özgürüz.
Sonsuza kadar gidelim buradan.
Fırtına çıkıyor gibi.
Bas gaza!
Olamaz. Onu daha da kızdırdık.
Motorlar.
Ee, Z planı. Güç mü istiyorsun? İstediğini vereceğim sana.
Faydası yok.
Ne? Helikopter ne? Düşüyor. Ne?
Ben ne yapıyorsun?
Motorları kaybediyoruz.
Ben şimdi hepimizi yok edeceksin. Ben...
Hadi İskoçya havası. Aa! Ve son bir sağlam vuruş daha.
Ben! İşe yaradı mı?
Ah, umarım sisten zarar görmedin.
Ben iyiyim büyük baba.
Ha? Oh, <laughs> tamam. Bu harika Gwen.
Hala canlı. Bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim ama İskoç havasına bayılıyorum.
Tamam, hak verdim. Bu manzara gerçekten hoş.
Bu arada ben paratoner hamlesini nasıl buldun?
Şey, gücü sevdiğini biliyordum ve ben de baş edebileceğinden fazlasını verdim.
Elektrolizin ne olduğunu biliyor muydun? Molekülleri atomlarına parçalamayı.
Elbette biliyordum. Bilim. <laughs> Şimdi şeye geri dönelim. Skor.
Ah, telaffuz edilişi şöyle. Skor toi ben.
Yo yo, adı skor.
Skor.
Yuvarla, skor.
Or.
Skor.
R. R.
Tamam, manzaraya bakın.
Ben haklı. Neredeyse senkronize iki pervaneli motor gücü kadar güzel bir manzara.
Yapma.
E, sadece söylüyorum. Acayip.